Bu üzücü e, ortamda Karataş'ta olmak istemezdik aslında. Karataş'ın gerçekten turizmiyle, Magarsus Antik Kenti'yle, e, Tuzla'daki işte sörf yapılabilecek olağanüstü kumlarıyla, galyanıyla buranın elbette konuşulmasını isteriz. E, çoğu kişinin Adana'da deniz olmadığını maalesef e, zannettiği bir ortamda Karataş'ın hem turizmiyle hem de kattığı, kente kattığı artı değerle anılması gerekirken e, Türkiye'nin her yerinde on dokuz yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının lime lime döküldüğünün göstergesi olan ve Karataş Belediye'mize de yansımış olan maalesef bu olay üzücü bir durumdur. Ee, insanların ülkede her yüz öğrenciye sorduklarına, yüz gence sorduklarına doksan beşi bu ülkede artık yaşamak istemediğini ifade ediyorsa ülkenin geldiği nokta ortadadır. Ee, bunun bir yansıması da maalesef Karataş'ta karşımıza çıkıyor. Ee, insanların bu ülkede yaşamak değil, öbek öbek kaçmaya çalıştığı ve bunun da belediyeler üzerinden yapıldığı bir ortamda İçişleri Bakanlığı'nı her konuda göreve davet ettiğimiz gibi bu konuda da göreve davet ediyoruz. Genel merkezimiz bu konunun üzerinde, milletvekilleri olarak biz bu konunun üzerindeyiz. Ee, ama işte her pazar tıpkı dizi izler gibi bu ülkenin olumsuzluklarını, yaşanan tüm çirkefliklerin ortaya döküldüğü bir olguyla karşı karşıyayız on dokuz yıllık A K P iktidarında. Bunlar buzdağının görünmez yüzü. Elbette ki Karataş'ımıza da yakışan bir şey değil. Bir an önce Sayın İçişleri Bakanı'nı da burada göreve davet ediyoruz. Gereğini yapmaya davet ediyoruz. Tüm Türkiye'de yaşanan bir nevi insan kaçakçılığının bir an önce çözülmesi konusunda da bizler de Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekilleri olarak üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Her konuda olduğu gibi, Adana'nın her sorununda olduğu gibi on beş ilçeyle ayrı ayrı ilgileniyoruz. Ama Karataş bizim incimiz ve göz bebeğimiz. Buranın da güzel şeylerle anılması, güzellikleriyle marka bir ilçe olması en önemli önceliğimiz elbette. Omuz verdiğiniz için, destek verdiğiniz için ve bugün burada bizlerle beraber olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki Büyük Cumhuriyet Halk Partisi ailesi var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.